Çok güzel olmuş. Sen de sevdin mi Macide?
Çok güzel olmuş, ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Ama şey yani ben bir şey merak ettim de. Siz böyle öğle vakti hep ördek mi yersiniz? <laughs> Yoksa ben geldim diye mi hani bana iltifat etmek için mi hazırladınız?
Benim için öğlen değil, ben tek öğün yiyorum.
Yok öğün demedim, ördek dedim.
Anneciğim abartmayalım demiştim. Macide pek böyle şeyleri sevmiyor.
Birlikte mi karar verdiniz menüye? <laughs> Şaka yapıyorum, affedersiniz. Ama hani böyle normal hayatta sokakta insanlar böyle öğle vakti ördek yemezler ya. Onun için hani o kadar.
Bu aile sokaktan kurtulmak için çok bedel ödedi Macide. Hala da ödüyor.
Size saygısızlık etmek için demedim Berrin Hanım. Yanlış anlamayın lütfen, latife yaptım.
Zaten konuşuyoruz değil mi?
Neyse, ben artık lafa gireyim.
Anneciğim.
Benim rahmetli kocam, rahmetli olduğunda kocam değildi tabii. Ama sonuçta çocuklarımın babasıydı. Ani bir hastalıkla aramızdan ayrılınca ben böyle üç çocuğumla bu ülkede tek başıma kendimi çok yalnız hissettim. Ama bir şekilde Kazım dahil hepsi yüzümü güldürdüler. Çok çalıştılar. İyi okullarda okudular tabii. Ve en önemlisi ne biliyor musun? Hiç kimseye hiçbir kötülükleri olmadı.
Neden Kazım dahil dediniz?
Oraya geleceğim şimdi. Kazım babasına çok düşkündü. Yani nasıl söyleyeyim, aşıktı. Babası onun kahramanıydı. Öyle apansız aramızdan gidişini bir türlü kabullenemedi. Önce beni suçladı. Sonra kendini, <laughs> sonra herkesi. Benden ötürü de Ahmet'i tabii pek <laughs> çekemez onu.
Annemin şimdiki eşi, babamın eski çalışanı ve abimin eski patronu yani.
Yani bu yüzden Kazım her zaman bana biraz kızgın, biraz kırgındır. Bizim boşanmamız da onun en deli çağlarına denk geldiği için bunu bir türlü hazmedemedi. <laughs>
Anladım.
Kazım geçen gün sana bir çıkış yaptı biliyoruz. Ama bak şunu söyleyeyim. Bu çıkışın seninle hiçbir alakası yok. Yani ben özetle sana şunu söylemek istiyorum. Macide, eğer olur da ailemize geldiysen hoş geldin. Başımızın üstünde yerim var.
Ben senin arzu ettiğin gibi Kazım'dan senden özür dilemesini isteyemem çünkü <laughs> istesem de yapmaz zaten. Ama elimden gelen şu ki ben bu çocukların anneleri olarak sana bunları söyleyebilirim işte.
Çok teşekkür ederim. Çok incesiniz Berrin Hanım.
Macide, çocuk iyi bir çocuktur. Ben kefilim.
Anneciğim, sanırsam Macide biraz sıkıldı.
Ben müsaadenizi istesem.
Aa.
Tamam, ben bırakayım seni.
Ben hallederim.
Yok tamam ama önce... Gülfem, o paketi getirir misin? <laughs> Getir getir. Bu senin için.
Berrin Hanım lütfen.
Aa, ben lütfen. Hadi ama suyunu çıkarma hadi.
Beğendin mi?
Baksana. Kalp atışları hızlandı. Ben de bir şeye aşık olunca aynı böyle oluyorum. <laughs>
Bu gerçekten çok güzel.
Ne oldu?
Ama böyle içimden kötü bir his geçti. İçimden bir ses bu paltoyu almamam gerektiğini söyledi. Kusura bakmayın lütfen Berrin Hanım.
Macide lütfen. Lütfen. O içinden gelen ses var ya. O ses insana mutlu olduğu anda mutsuzluk hatırlatan ses. Dinleme sen onu. Lütfen.
Sara da içindeki sesi dinlemeye bırak falan demişti bana. <laughs>
Ya, gördün mü işte? Hadi benim hatırım için şunu bir giy lütfen.
Berrin Hanım, en azından giymesem. Umarım sizi kırmam. Çok incesiniz. Çok teşekkür ederim ama giymeyeyim.
Sen çok has bir kızsın Macide. İnşallah benim kızım olursun.
Beni affettin mi?
Hayır.
Ama sen de bana yalan söyledin. Yani o kutu hakkında. Sahiden bilmemi neden istemedin?
Ben kutuyu satıp sana borcumu ödeyeceğim Ahmet.
Aşk olsun, ben onun için söylemedim. Sence ben o kutunun parasını senden alır mıyım?
Neden sana borçlu kalıyorum?
Tamam, şöyle yapalım. Bunun karşılığında sen de bana yardım et.
Ne yardımı?
Şifa, şifacılık.
Ya Ahmet bırak Allah aşkına ya. Ne derdin var?
Anlatınca öğrenirsin. Seans yaparız. Ne kadar sürmesi gerekiyorsa o kadar sürer.
Ben daha kursu bitirmedim.
Olsun, bitirince yardım edersin sen de.
Ben sağda bir yerde inebilir miyim?
Ne var ki burada?
İşim var.
Tamam. Peki bir daha ne zaman görüşeceğiz?
Telefon Ahmet. Ararsın beni telefonla, konuşuruz. Tamam mı? Yine de teşekkür ederim sana.
Rica ederim.
Kolay gelsin.
Sağ olun efendim.
Otelin etrafındaki güvenlik kamerası kayıtlarını aldınız mı?
Yarına kadar toparlamış olacağız efendim.
Güzel. Demek ki kimmiş bu iyilik perisi yarın öğreneceğiz.